Burası herhalde ama.
Birine mi bakmıştınız kızım?
Ee, evet, kitapçı Celal Bey'i arıyordum da ben.
Ha, kim soruyor acaba?
Mahur ben. Yani daha doğrusu biz dün yeni tanıştık. Kendisi hayatımı kurtardı. Ben de teşekkür etmeye geldim de.
Allah Allah. Hayatınızı mı kurtardı? Bana hiç bahsetmedi.
Burada mı oturuyor?
Ay, tabii tabii. Buyurun.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Niksar'da evimizdeyken küçük bir serçe kadar hürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Mevsimler ne çabuk geçiverdi. Unutmak, unutmak, unutmak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti. Ne işiniz var burada?
Teşekküre geldim.
Lüzumu yoktu. Nasıl buldunuz evimi?
Kitapçının oraya gittim, oradan tarif ettiler.
Birer kahve yapayım mı size?
Senin markette işi yok muydu Şirin Hanım?
Kahveleri yapayım giderim hemen.
Yok yok hiç gerek yok, zahmet olmasın.
Zahmet olmaz canım. Nasıl içersiniz?
Orta olsun o zaman.
Buyurun bayan, buyurun. Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun. Afiyet olsun. Buyurun.
Sağ olasın Şirin Hanım.
Annem de öyle içerdi kahveyi. Telvesi dibine çökünce daha güzel oluyormuş tadı, öyle derdi.
Hmm. Doğrudur.
Kızınız da çok tatlıymış bu arada. Maşallah.
Öyledir, öyledir. Sağ olun.
Kızınıza okuduğunuz şiir de yani ben hiç duymamıştım. Çok güzelmiş.
Cahit Külebi. Has şairdir.
Bakayım ben bir ona.
Bakın, iyidir.
Ya tabii ben buraya aslında teşekkür etmeye geldim de.
Ne yapmışım ki?
Hayatımı kurtardınız. Yani resmen siper oldunuz bana orada.
Ha. Ee, yok o sizi vurmamak içindi.
<laughs> Vurmamak için mi? Yani öyle mi?
Öyle öyle. Eğitimini aldık biz. Arada kaynamayın diye sizi arkama aldım.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha bunlar da sizin tabii, yani elim boş gelmek istemedim. Böyle çiçek aldım gelirken. Umarım beğenirsiniz.
Yani çok güzeller tabii. Zahmet etmişsiniz.
Yok canım, zahmet demeyelim de.
Neyse o zaman ben kalkayım yavaştan. Size de rahatsızlık vermeyeyim artık daha fazla.
Kahvenizi içseydiniz, öyle gidin.
Yok yok bitti zaten sağ olun. Ama sizin için yapabileceğim bir şey olursa...
Yok. Teşekkürler. Zeliş. Güzelim. Uyuyamadım bir tanem. Ha?
Tünaydın. Ne güzel bir kızsın sen böyle ya. Adın ne?
O konuşmaz. Dili laldır.
Nasıl konuşmaz?
Ufak bir hadise atlattı da o yüzden öyle
Pardon, nasıl bir hadise yani? Sormamda sakınca yoksa.
vuruldu. O günden beri ağzını bıçak açmıyor.
Ben yani öyle ne, ne diyeceğimi bilemedim. Ben konusunu açmak istedim.
Sorun değil, sorun değil. Gel bakalım.
Mahur Hanım, Aziz Bey arayıp duruyor. Siz bana yalan söylemişsiniz. Dellenmiş, canımı okuyacak benim.
Tamam Sadık abi bir şey yok, çıkıyoruz şimdi zaten. Geliyorum ben. Ee, şey ben gideyim artık, beklerler. Teşekkürler tekrardan kahve için.
Rica ederim. Ben geçireyim sizi. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Asıl size geçmiş olsun.
Bayan. Çok dikkatli olun. Peşinize düşecekler.
Düşsünler, yapacak bir şey yok.
Bir saniye.
Ne oldu?
Kardeş arabaya bin. Arabaya bin.
Ne oldu?
Şirin Hanım.
Ne oldu?
Zeliş'i al, siz de eve gidin.
Bir şey mi oldu?
Ya dediğimi yap. Çıkın çabuk çıkın. Takip altındasınız.
Ne?
Gidin çabuk. Çabuk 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 çabuk.
İsmin ne kardeş?
Sadık.
Sür Sadık kardeş hadi.
Hızlan geliyorlar.
Ya polisi arayalım, bir şey yapalım.
Bacım bassana şu gaza. Bas.
Daha ne kadar basayım?
Biraz daha bas, sonuna kadar bas.
Sadık abi dikkat et. Sadık abi dikkat et, çarpacağız.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Gaza basarsan gelmeyecek.
Çok hızlı gidiyoruz.
Sıkı tutunun. Bekle. Bekle. Bayan sıkı tutun.
Ne?
Bekle. Bekle. Şimdi. Tamam geçti. Sakin.
Takla atıyorduk az kalsın.
Atmayız. İyi misiniz? Tamam dayı sen de rahatla ya. Geçirdim pençeden de şeye, direksiyona rahatla, tamam geçti.